Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam size paha biçilmez iki ağır emanet bırakıyorum. Bunlara sımsıkı sarılırsanız asla dalalete düşmezsiniz. Bunlar birbirinden ayrılmaz iki bütündür. Kıyamete kadar, havzuma gelinceye kadar bunlar birbirinden ayrılmaz. O iki ağır emanet, birisi Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim, diğeri Ehl-i Beyt'tir. Ehl-i Beyt, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ev halkıdır. Ümmü Seleme anamız anlatır. Ahzab suresi ayet 33 nazil olduğunda Resulullah benim yanımda, benim evimdeydi. Derken bir örtü istedi. O örtüyü üzerine geçirip sonra Hazreti Fatıma'yı çağırdı. Sonra Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin ve Hazreti Ali çağırdı ve sonra şöyle buyurdular. Ey Rabbim, bunlar benim ehli beytimdir. Sen bunları koru, sen bunları temizle. Zira yüce Yaradanımız İnnemâ yuridullahu liyuzhibe ankumur ricse ehlel beyt ve yutahhirakum tethira. Ey peygamber halkı, ey peygamber ev halkı, Allah sizden kiri gidermek ister, Allah sizi temizlemek ister. Kimdir bu ehli beyt? Hazreti Fatıma Zahra'dır, Hazreti Hasan'dır, Hazreti Hüseyin'dir ve Hazreti Ali kerramallahu veçhe. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hasan ve Hüseyin denince benim reyhanlarım buyurur. Usama bin Zeyd der ki bir gece Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bir işimden dolayı hane-i saadetlerine vardım. Kapıyı tıklattım. Allah Resulü dışarıya çıktı. Lakin abasın altında bir şeyler vardı. Ya Resulallah, onlar nedir deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunlar benim oğullarımdır. Bunlar Hasan'la Hüseyin'dir. Ve sonra şöyle buyurdular. Allah'ım ben bunları seviyorum. Allah'ım bunları sen de sev. Bunları sevenleri de sev ya Rabbi.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Hasan ve Hüseyin cennet goncalarıdır. Cennet gençlerin efendisidir. Kim onları severse beni sevmiş olur. Kim beni severse Allah'ı sevmiş olur. Allah'ı seveni de Allah cennete koyar. Hasan Hüseyin'i sevmeyen, Hasan Hüseyin'e buğz eden bana buğz etmiştir. Bana buğz eden Allah'a buğz etmiştir. Kim Allah'a buğz ederse Allah onu cehenneme koyar. Ehl-i Beyt'i sevmek farzdır. Ehl-i Beyt dindir, imandır. Hasan Hüseyin başımızın tacıdır, gönüllerimizin goncasıdır. Hele hele Muharrem ayı denildiği zaman Hasan Hüseyin'i anlatmayan diller aslında laldır. Yazmayan kalemler aslında kördür. Peygamber bahçesinin iki goncası, birisi su içerek ciğerleri yandı, birisi sudan mahrum bırakılmak suretiyle ciğerleri yandı. Gecenin bir vakti Hazreti Hasan öz hanımından bir yudum su ister. Lakin mevki makam ihtiras sahipleri Hazreti Hasan Efendimizin hanımını çoktan baştan çıkarmışlardır. Dünyevi ihtiraslar onun da kalbine yer etmiştir. Ve gecenin bir vakti Hazreti Hasan hanımından bir bardak su isteyince hanımı daha önceden hazırlanmış zehirli suyu Hazreti Hasan'a verecek. Ve Hazreti Hasan suyu içince ciğerleri yanmaya başlayacak. Ve Hazreti Hüseyin koştuğunda nedir abim dediğinde kardeşim ciğerlerimi yaktılar. Ve Hazreti Hasan'ın şehadetinin üzerinde daha ne geçmişti ki? Daha Hazreti Hasan'ın toprağı taru taze. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın toprağı taru taze. Daha Hicri 61. sene Kerbela çölünde o akan Fırat nehrinde Yahudisi su içiyor, gayrimüslimi su içiyor ama peygamber torununa, peygamberin reyhanına kimse bir yudum su vermek istemiyor. Bunu kim yapıyor? Böyle bir cuma günü ezan okuyorlardı. Sabah namazını kılıyorlardı. Muhammedur Resulullah diyorlar. Önde namazını kılıyorlar. Muhammedur Resulullah diyorlar. Ama daha sonra o kılıçlarını Muhammedur Resulullah dediklerim peygamberin goncasına çeviriyorlar. Bu nasıl bir haldir ya Rabbi?
Bu ümmet Kerbela'yı anlamadığı sürece, bu ümmet Aşure'yi anlamadığı müddetçe, bu ümmetin ne Kerbela'sı biter, ne acısı biter, ne derdi biter, ne de çilesi biter. Hazreti Hüseyin zalimin karşısına dikilmek için Medine'den yola çıktığı zaman diyorlardı ki Hüseyin gitme, bu Küfelilere güven olmaz. Onlar babanı yarı yolda bıraktılar. Abin Hasan'ı yarı yolda bıraktılar. Bu adamlara güvenme. Hazreti Hüseyin diyecekti ki ben Allah'tan başka kimseye güvenmiyorum. Bugün bir zulüm var. Eğer ben o zulme karşı gitmezsem, o zulme karşı kıyam etmezsem, korkarım ki kıyametin sabahına kadar kimse zalimlere karşı gitmeye cesaret edemez. Benim gitmem gerekiyor. Bir yerde haksızlık varsa, bir yerde adaletsizlik varsa tarafsız olmak vicdansızlıktır. Bir yerde zulüm varsa, bir yerde mazlumların feryadı varsa onlara karşı kör ve duyarsız kalmak ahlaksızlıktır. İmam Hüseyin Resulullah'ın dizinin dibinde yetişen bir insan olarak nasıl duyarsız kalabilirdi Yezid'in zulüm iktidarına karşı? Ve durmadı. Çıktı Medine-i Münevvere'den yola doğru. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam seneler önce bir melek Resulullah'a geldi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Ümmü Seleme anamıza buyurdular ki şu kapıyı sıkı sıkıya kapat, kimseyi içeriye alma buyurdular. Ve biraz sonra Hazreti Hüseyin koşarak geldi ve kapıyı zorlamak ve içeri girmek istedi. Ümmü Seleme anamız engel olmak istediyse de mani olamadı. Ve Hazreti Hüseyin içeriye daldı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kucağına oturunca Allah Resulü onu koklayıp öpmeye başladı. Yanındaki melek dedi ki ya Resulallah sen bunu öpüyor musun, kokluyor musun? Evet dedi, o benim reyhanımdır. Ve melek şöyle dedi: ya Resulallah bunu senin ümmetin öldürecek. Efendimiz şaşırdı. Benim ümmetim mi dedi be? Müslümanlar mı bunu öldürecek? Ve melek uzat elini, bir avuç toprak. Ya Resulallah işte senin evladının şehit edileceği yer burası. Neresidir burası ya melek dedi. Burası Kerbü beladır. Belalı çöldür ya Resulallah dedi.
Ve Ümmü Seleme anamız o bir avuç toprağı aldı ve koydu bir çanağa, ağzını kapattı. Zira Ümmü Seleme anamıza Resulullah şöyle buyurdu: eğer bir gün bu toprak kana dönerse bil ki Hüseyin şehit oldu. Ve Hüseyin yola çıktı Kerbela'ya doğru. İşte böyle bir cuma günüydü. Cuma akşamı ordu komutanı büyük bir sahabenin oğlu olan Ömer'e dedi ki bu gece bana müsaade et. Ben bu gece Rabbime ibadet edeyim. Ondan sonra ne yaparsanız yapın dedi. Ve o gece, yani cuma akşamı ehli beytini topladı. Dedi ki bu gece son gecemiz. İsterseniz gecenin karanlığından faydalanarak siz geriye dönün, canınızı kurtarın. Onların istediği benim canımı alsınlar. Dediler ki ya imam, seni biz burada yalnız bırakamayız. Canımız feda olsun sana. Ve İmam Hüseyin o gece sabaha kadar namaz kıldı, ibadet, itaat. Sabah olunca beyaz elbiselerini giydi, sardı başına sarığını ve bindi atına. Şimdi Hüseyin Kerbela çölünde günlerce aç, günlerce susuz. Su içerken acaba dudaklarınıza su deyince İmam Hüseyin hatırlar mısınız? Su denilince evladım susuzluktan ölmesin diye o Safa ile Merve arasında 7 defa gidip gelen Hacer anamızı hatırlar mısınız? O kondaktaki çocukların susuzluğunu hatırlar mısınız? Günlerce su içmedi bir yudum su analar. Memelerinde sütler dahi kurudu. Zalimler peygamberin ehli beytine bir yudum suyu çok gördüler. Ve birçok çocuk susuzluktan öldü. Ve işte böyle bir cuma günü, Allah-u Alem işte böyle cuma saatinde Hazreti Hüseyin etrafındaki ehli beyti teker teker düşüyordu. Ve İmam Hüseyin yapayalnız kaldı o Kerbela çölünde. Ve İmam Hüseyin atın üzerinde zalimlere karşı mücadele ediyordu. Ve derken zalim bir kılıç indi Hazreti Hüseyin'in başına. Hazreti Hüseyin yara almıştı. Ve derken kılıçlar üst üste İmam Hüseyin şimdi bir minare gibi düşüyordu Kerbela'nın o çölüne, o kızgın çölüne. Şairin dediği gibi atından düştü Hüseyin. Sahrayı Kerbela'ya yetiş ya Cebrail, haber ver Resulü Kibriya'ya. Cibril Emin yetiş, yetiş söyle, Hazreti Muhammed'e haber ver. İmam Hüseyin Kerbela çölüne düştü.
İşte tam o gece Ümmü Seleme anamız bir rüya görür. Rüyasında Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın üzeri toz toprak içerisinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam adeta tozlara bulanmış. Ya Resulallah, bu haliniz nedir diye rüyasında sorunca Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, ya Ümmü Seleme, şu anda Kerbela'da ehli beytimi toprağa veriyorum. Ve Ümmü Seleme anam o dehşetle uyanır, koşar gider, o çömleğin içerisindeki toprağa bakar, bakar ki toprak kana dönüşmüş, kana. Ve Ümmü Seleme ağlar, anam ağlar. Kim ağlamaz ki? İmam Hüseyin'e kim ağlamaz ki? Hangi ciğer ağlamaz? Hangi vicdan ağlamaz ki? Ama mesele ağlamak değil. Mesele İmam Hüseyin'i anlamaktır. O kıyam önderini anlamaktır. O cihat öğretmenini anlamaktır. O zalimlere karşı duruşunu bozmayan o yiğit insanı anlamaktır. Şair Ferzadak diyecek ki, ey imam gitme, Küfelilerin kalpleri seninle ama kılıçları Yezid'le beraber gitme. Diyecektir ki ben gitmezsem bu zulme kim dur diyecektir. Onun için bir şair der ya, sen yanmazsan ben yanmazsam bu karanlıklar nasıl çıkacak aydınlığa? İmam Hüseyin gitmeseydi o zalimlere karşı kıyametin sabahına kadar belki de korkacaktık. Ama biliyoruz ki o İmam Hüseyin'in o gidişi kıyamete kadar o cihat bayrağı dalgalanacak. Ne mutlu o cihat bayrağını taşıyan yiğitlere, ne mutlu. Ne mutlu Hüseyince yürüyenlere, ne mutlu Hüseyince bakanlara, ne mutlu Hüseyince zalimlerin karşısında dik duranlara. Selam olsun Hüseyin aşıklarına, selam olsun Hüseyin sevdalılarına, selam olsun Hüseyin'in yolunda yürüyenlere, selam olsun Ehl-i Beyt aşıklarına, selam olsun Ehl-i Beyt'e gönül verenlere ve onların nurlu izine sımsıkı sarılıp da bu yoldan ayrılmayan yiğitlere selam olsun. Biz diyoruz ki ya İmam, ey İmam Hüseyin, senin davan bizim davamızdır. Sen nasıl zalimlere karşı yürüdüysen biz de yürüyeceğiz inşallah.